Golden Gamers T V'den herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler yerindeyse bugün yine Warzone oynuyoruz. Çok güzel bir oyun izleyeceksiniz birazdan. Ama oyuna geçmeden önce şuradan hemen bir oynadığım loadout'u göstereyim önce. Oynadığım M dört bu şekilde arkadaşlar. Böyle bir M dört oynadım. Pardon, M dört diyorum, M on üç. Böyle de bir S M G oynadım, A U G. Tipleri bu şekilde. Perkler, Lethal ve Tactical bu şekilde. Evet, oyuna geçmeden önce ufak da bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Bu video ile beraber beni ilk defa izleyen arkadaşlar varsa hemen bir ekranı küçültüp kanala abone olurlarsa beni çok mutlu ederler. Şu an bin iki yüz aboneyi geçtik. Daha da büyüyeceğiz inşallah. Abone olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Lafı fazla uzatmayalım. Oyuna geçelim. Evet.
Çok
Hala. Sikerim o zaman.
Ee, benim mekan güzel görünüyor.
Hoca fark etmez bana ya, her yer olur.
Ama
Bak bir şey değil mi? Apo'nun mekanda yaşamak Superstore'dan yaşamaktan daha zor.
bize her yer Ankara dedi.
Superstore'da var ya, adamı yere attığım an ölme, ölmeyeceğimi bilsem harbiden atlarım ama gerçekten tam olarak böyle olacak.
Katılmıyorum.
Gerçekten arkadaşlar.
Genel olarak kanka iyi oyuncular Superstore'a atlıyormuş. Öyle dedi.
O zaman olamadık iyi oyuncu ya, yapacak bir şey yok.
Yalan.
Hadi atladık.
Ben iyi oyuncu olduğumu kabul etmiyorum.
<chuckles>
Abi söylüyorum.
Enemy dropping into the...
Son dakikaya kadar Scavenger'a gidecekmiş gibi atlıyorum. Çok adam olursa dönerim valla. Yani sağa sola başka bir eve.
Ben Scavenger'a gidecek şekilde atladım ve Scavenger'a da gidiyorum.
Ben şuraya... Buraya adam indi.
Ee,
Biz
Oy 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 oy.
önümde Apo sesi açamadım.
yolumuzdan dönmeyiz. Lan.
Aa, üst arkanda sesi açalım şöyle.
Lan iki kişi var bu, bu binada. Aa!
Hoca hangi bina ya?
Kaçtım. Önümden iki kişi geçti lan.
Hoca atlasın arkandan aldım onu. Atlamadı hoca.
At, ben girdim içeri.
Oğlum adamı peşlemeye gittim. Arkadaşı içeride, içeride ikisi de görmedi beni.
Lan burada burada. Ya bu ne ara?
Ne ara geldi lan? Aldım bir birini aldım. Geliyorum yukarı.
Ya.
Arkamdan sıktılar.
Revolver'la öldüm bir de.
Lan burada adam. Lan lan lan.
Tamam.
Oğlum ben Yusuf'u nasıl ölmedi sandım ya. Yukarıdan atladı herhalde adam diyorum mal gibi. Aptal gibi çıktım böyle yukarı.
Yusuf dede dede inanmadınız. Bak ne oldu.
Bak bunu aldım.
Al Apo.
Aldım kanka.
Hoca altı damage'i neyle attın lan? Üfledin mi?
Üstümde adam var.
Geliyor mu oraya?
Gelin üste baskın yapalım. Bak bak aş. Direkt üstte adam var.
Atlamış olabilir mi o?
Yo yo.
Atlamış olabilir kanka.
Sağ sol.
Seni ben öldürdüm dedim ya.
Burada değil.
Atlamış.
Bir tane down aldım abi. İşaretimdeki kırmızı.
Gördüm.
Ona sıkan vardı galiba ama.
Şu şeyin içine girdiler.
Legor'du benim aldım.
Senin down'a bayağı sıktım.
Bir dakika.
Şu evde. Şurada. Şurada. O da
Güzel çaldı biri.
Ya ben gene vuramadım kimse.
çalmadım ya. Bu arada vurdum. Aa kaldırdılar lan.
Adam ne kaldırdı ya.
Gitti.
Kaldırdılar.
Gitti güzelim ya.
Lan.
Üç kişiler lan, hadi sıksana da.
Down down.
Mermim yok. Düştüm ben.
İki kişi daha var orada. İki kişi daha var.
Bir tane daha down. Bitti. Team wipe. Off off triple sikiş.
Ne oldu?
Hoca yanındayım.
Triple sikiş yaptım.
Ben düşmüştüm.
Ben öldüm.
Üçünü de aldım.
Arkadan yedim.
Mal gibi duvarın kenarına sıkıştılar.
Şey söyleyeceğim oğlum.
Bir sıktım L M G ile üç üç downlandı öldü.
Biraz geç sıktınız sanki ama ya.
Anlamadım ama saklanmışlar.
Oğlum ben yerdeydim. Çoğul konuşmayalım.
Ne?
Oğlum kimse de scavenger almamış, bu nedir ya?
Harbi.
Herkes böyle ben almayayım.
Parası alsanız da şeyi Yusuf'u.
Bu neymiş ya? Neyin kısım kim?
Ben Scavenger yukarıda sanıyordum.
Birine yetiyor para.
Al, alsanız Apo'yla.
Apo eğer beni kaldırmak ister.
Hmm, kaldırsak mı ya? Hoca ne diyorsun?
Ya ben bilmiyorum ya.
<laughs> Gel hoca gel hadi kaldıralım. Attım ben parayı buraya.
Çok şey yok yani.
Yusuf sen nerede kill çektin lan?
İlk adamı ben aldım.
Ha doğru.
Beyler orada şov yaptım yalnız ha.
Bu arada kamyonun o o küçük
Üç kişi vardı.
Hoca fena.
kulübe gibi yerdekini net çaldın bu arada.
Zorlandın mı peki dümdüz ateş etmeye?
Fenayım.
<laughs>
Oğlum ama dönüp bakmadılar evet.
Talha bu arada net çaldın o kili.
Ama kaçıyorlardı.
Ne?
Hocanın da yeteneği bu.
Net çaldın o kili kanka.
Çaldın mı?
Net çaldın bu arada. Çok net çaldın.
Kardeşim damage'ıma bak, şeyime konuş yani.
Kardeşim damage'ın olabilir de o kili çaldın yani. Belki öncekilere vurdun. Nereden bileceğim ben?
Adamlar delirmiştir ha. Üçü bir köşeye geçti.
Öncekilere vurdun ne oğlum?
Allah Allah.
üç kill yine yedi yüz elli yapar. Hatta full, full can olmadıkları halde.
Kanka ben yani çok net gördüm. Adamın zırhını mırhını kırdım. iki iki ya da üç mermi sıktım adamı almak için.
Zırhını kırmak için kaç tane sıktın? iki ya da üç.
Kanka ben bayağı vurdum adamı.
Vay. Boşa vurmuşsun adamı.
Ya, ya, ya.
Öyle bak sekiz kardeşim.
Kardeşim bak bir kilim var, bir kilim var. Bak bir kilim var, beş yüz kırk altı damage'ım var. Buradan anla.
Tamam işte boşa vurmuşsun. <laughs> Şey bu arada ya.
Yani,
Ee, ne diyecektim? sekiz kill sekiz demişle çalmadım yani kanka işte.
Konuş.
ya.
<laughs> Yani
Ya hayatım boyunca bu benimle gelecek demişimdir.
<laughs> ya sekiz de çalmadım.
Yani bir sekiz damage'la kill çaldık.
Şöyle bir seksen doksan yüz neyse vurduk yani.
Burada adam var. Adam var.
Ee, olsun kanka. Ne yapalım adam varsa.
Ses var. Ha.
Burada market var. Niye?
Öldürelim yani.
Aa, arkamda adam var. Ha hocam.
Aa benmişim.
<laughs> A- Adam sanmıştım pardon.
Lan hoca.
Yukarı flash attım. Yemedi kimse. Çektim pompalıyı, geliyorum Yusuf.
Ne kadar eminsiniz orada adam olduğunu?
Ben hiç emin değilim, Yusuf'a
yüzde yüz bilgi mi?
Ben şu aldığım değişik bir pompalıyı.
güveniyorum ama Yusuf. Yusuf bütün güvenilirliğini kaybediyor şu anda.
Evet yokmuş.
Evet şu an kaybetti Yusuf.
Evet.
Gelin loadout çekelim.
Geçen de böyle olmuştu ya.
O kapısı falan da açıktı.
Burada
Bilmiyorum ondan dedim yani. Hem ses duydum hem kapısı açıktı.
Kanka.
Attım ben paramı. Loadout'un orada.
bankam lan şu anda bu arada. Yetiyor mu?
Marketin.
Ses var.
Ben de attım.
Kim çatışıyor lan? Burada çatışıyorlar ama.
Hoca gelsene.
Sen duymuyor musun Allah?
Duyuyorum da kanka. Heh, tam benim para yetiyor. Loadout alalım bir.
Ben armor çekerim.
Bende sıfır armor var bu arada.
Ben de altı. Atıyorum bir tane.
Atsana hoca parayı. Parayı at parayı.
Parayı çektim armor.
Çekerim bir tane daha.
Aa, bunu mu oynasam ya?
Ground Sniper abi.
Bakalım bir al deneyelim. Al al al.
Enemy wave.
Bununla oynayacağım.
Şurada helikopter.
Hoca armorunu bas.
Veris helikopter.
S M G merminizi alırım. A R altmış atarım.
Buraya falan da girilmiş.
S M G al.
Evet.
Neredesin?
Buradan benzinliğe falan gitmişler.
A R lazım mı hoca?
Bir otuz at.
Alsana fazlasını. Al.
Benzinlik mi yoksa restoran mı?
Na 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 na.
Benim bu arada elli mermi var.
Gerçi ikisi de.
Yani yedek.
İkisi de varmış.
Bende var lan.
Okey. <chuckles> Mutlu oldum şimdi.
Güzel.
<chuckles> Sende yok ama var ha.
Bende var Allah'a şükür. <laughs> Bu kadar. Su cam kırdı.
Ne yapıyoruz burada?
Mermi at bana ya. Atsana abi.
Gel kanka gel.
Ne mermisi?
Suf. Suf gel.
Ne lazım kanka?
A R.
Attım atmış buraya.
Eyvallah.
Lan sen attın, ben de o zaman. Yusuf ver lan.
Şey.
Arabaları alalım abi.
Piçe bak doksan mermi attı Yusuf'a.
Bak bu araba şu, a- şu araba
Ne?
doksan mermi attı.
buradan gitti. Alo.
<chuckles> Hoca eyvallah da niye geri gidiyor adam sana?
Oğlum.
Ama apa altmış attı.
<chuckles> Evet.
<laughs>
Helikopter.
Evet.
Çok oldu sende.
Durdu. R, şey, R P G var mı?
Helikopter önümüz.
Direkt atayım.
Evet.
Bende sıfır.
Bende bir tane var gel.
Nerede oğlum bu helikopter?
Önümüzde oğlum. Downlandı.
Tek kişi abi.
Şeye mi dur? Yok tek kişi değil de şey.
Patlayacak, patlayacak, patlayacak.
Bir dakika.
Down dedi.
Patlayacak.
Oy oy oy.
Allah Allah.
yirmi bir metre sol iki kişi.
otuz yedi metre üç kişi.
Çok beleş.
üç kişi daha var.
Kapı arm.
O bana sıkıyorlar.
R P G yedim.
I'm the damage blocker nigga.
Biri yukarıda, biri sol aşağıda.
Şurada şurada.
O şuradaydı.
İçeri girdi.
Biri down.
Geliyorum, biri armorlanıyor solunda.
Tamam buradan geldi lan adam.
Bitirdim birini. Alttaydı biri de.
Evet, a- altta armorlanıyor, duyuyorum.
Daha. Biri daha var yukarıda.
Nerede lan bunlar?
Görmüyorum artık.
O şey de şurada.
Yukarıda birini ben bitirmiştim.
Hocanın altındaki bina.
Oğlum ben diyorum buradaydı işte.
Yemedi arma. Yemedi. Yedi.
Nerede gördün?
Burada evde
Burada burada.
Down team wipe now. Apo damage blocker'ım oldu.
Hmm.
Evet.
Vay efendim Yasin Hoca.
Abi dört kişi. Tek, tek adam kaldığı zaman hayvan gibi pushlamamız lazım üstüne.
Bir şey diyeceğim ya. R P G varsa atsanıza.
Gel.
dört.
Sıfır.
üç.
iki bir.
Al, al bunları da al. Kalan al.
Gas is moving neymiş?
Seçil var mıydı adamlarda ya?
Vardı olması lazım.
Hepsini lootladınız mı?
Burada var birinde.
Como estás bueno?
Bounty aldım.
Helalsin.
Aa tam da loadout'a gidiyordum. Loadout'talar lan.
Bak adamın biri böyle hoca gibi şey yapıyordu. Helikopterle oyun oynuyordu. Yani o
Bir de
Tam loadout'ta adam var
ölünce
durduk yere bok yedik.
açıkta.
Yani geldi.
<laughs>
Geliyorlar geliyorlar.
Aa şurada şurada.
Tam loadout'ta vardı adam.
Şu, tam maviden aşağı indi şuraya. Geri.
Aşağıya mı?
He, maviden buraya doğru geldi.
Atlıyorum.
Tam orada. Birkaç kişi daha olabilir burada. Ha bak şurada gördüm. Burada burada Apo. Şurada.
Ne?
Yakın mı uzak mı kanka
Gördüm.
Evin içine girdi.
anlamadım. O şey mi?
İki kişiler.
Mar restoran gibi yer.
Şey restorana doğru gittiler.
Biri de o benim az önce dediğim yerden geliyordu.
Kırıklar baya.
Birini damladım da düşürdüler bitirdiler. Ah ya.
O arkası var.
Biri daha dam. Biri daha dam.
Arkası var ya.
Son.
Ya.
Restorandaki.
Solda.
Restoran mı bitirdi?
Evet.
Bitirdim. Team wipe.
Helal.
Oğlum yukarıdan inen nerede o zaman?
Ben birini aldım.
Team wipe bunlar da.
Ee, para çok da. Dosya çekemedim.
Kanka keşke o tarafta tek kaldın Yusuf ya.
Aynen ya.
Evet oraya keşke.
Biz yaklaşamadık.
Restoranın içini duyduğumda hani oradaydım zaten. Ben o kırmızı işarete gitmiştim.
Hmm.
Onu vurdum da restoranın içi vurdu sonra.
<laughs> Çok üzüldüm ses söyledi.
En son
<chuckles>
<laughs> Kim yaptı? Restoranı.
ha, kim getir söyle.
Beni alın da ben de bir an önce geleyim ya. Sıkıldım, kaçıncı ölüşüm.
Kanka bir, iki, üç oldu.
Beni vurdular abi dediğin zaman.
Yalnız hocanın...
Bir kere normal öldün. Gulag'da öldün. Burada bir daha öldün.
üç.
Şimdi üç, dörde geliyorsun.
Hoca hangi silah kullanıyor?
Gra.
İşte farkını fark ettirdi hemen. Bak damage'ler vuruluyor.
Amına koy.
Bloklama işte Yusuf'a kalıyor İrfan. <laughs> Yusuf sonra aynen loadout'a in bir öl bir daha çekelim buradan direkt.
Loadout'a mı indin? Okay. İniyorum.
Değil mi kanka? U A V çektim bastım bir.
Neymiş?
Bir bakalım etrafa.
Atın bana ben de çekeyim.
Bende var.
Veya
Yusuf self atsın ya.
Ee, etraf boş görünüyor.
o da olur.
Attım ben parayı. Yusuf self alsın aynen.
Ee, bakayım bu yeter mi?
Sonra ölüyorlar,
Bende
Talha hızladı.
bitiriyorlar falan.
U A V var zaten. Ya Yusuf açacağım ben, merak etme kardeş.
Hızla.
Ben parayı aldınız mı attım?
Aldım aldım aldım.
Okey.
Talha hızladı ya.
Yusuf'u alıp geliyorum ya.
Hani başka yere de gidebiliriz ya.
Ay Yusuf'un kafasına vurabilirim şu an.
Ya da burada adam yok. Burada da emin, burada da durabiliriz.
Yusuf.
Abilerim beni evimden alıyor ya. Eyvallah. <chuckles>
<laughs>
El bebek gül bebek yapıyor.
Ben bir su içiyorum.
Harbiden değerliyiz.
Al paranı attım. Bir selfie'ni de al.
R P G mermileri de verirseniz abiler çok iyi olur.
Dört tane attım buraya.
Seni bu neymiş?
Bir daha da gelme.
Shelter'dı.
Armorlarımı da almışsınız. Onları da verirseniz abiler.
O, o kadar değil lan.
Al kardeşim.
<laughs> Armor'ını kendim bul.
Öyle de yani.
Attım iki tane.
Eyvallah.
Al bir tane de ben at.
Evet.
Aa buraya nasıl çıktım ben? Niçin çıktım?
Hoca tamam da niye oradasın?
Hadi bin hadi. Atla.
Bundan izaha gerek yok.
Atla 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 atla.
Nereye gidiyorsun?
Buraya.
İşaretleyin. Bir dakika. Bir dakika.
Ne bakıyorsun lan?
Yeşilde. Bounty.
<chuckles> Sana bakmıyorum lan. Harita aç. <chuckles>
Araba, arabanın önüne trophy sistem koydum beyler.
Evet.
Yasin. Abi o arabaya overclock yapıyorum, çok hızlanıyor.
<laughs>
<chuckles>
Şimdi şakacı ya.
Su.
Akıllı tahtaya overclock yapalım mı?
Ne kimse yok oğlum.
Kardeşim adam girişimci bir ruhu vardı. Sen ne örseliyorsun ya? Burada adam vardır ya.
Hoca dırlarla dirlerle iş yapılmaz.
Ay be kral.
Ya.
Gidelim direkt Bounty'ye. Atlayın abi arabaya geri.
Burada adam var.
Dağılma hiç. Atla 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 atla.
Oha.
O money var burada.
Atla arabaya, atla arabaya, atla arabaya. Hiç.
Bir dakika nerede?
Atla seri seri atla.
Loot'a ihtiyacımız yok abi.
Para topluyorum.
Loot'a ihtiyacımız yok. Hoca Bounty'yi
Bu şey
Burada adam var.
aldıktan sonra buluruz
Burada
vardır galiba.
parayı.
burada.
Orada inmişler tekrar.
Burada üç kişi var. Oğlum hadi hadi.
Gidiyorum,
Orada da adam var.
Bize...
gidiyorum.
Bounty mi?
Ben geldim.
Evet.
Bunları saldım, Bounty'ye gidelim ya.
Bounty de yani. Bounty'miş yani.
Açıktı onlara ya. Vururuz bence de.
Yusuf'un kafası daldı şu an.
Suba Batuhan vuracağız kardeşim.
Su Babaton.
Hmm. Oğlum Apo sola bakıyorum lan.
Suba Batuhan buradan izliyorsa...
Boynun kırılır ha.
Sola mı bakıyorum? Harbi lan.
Kafan.
Kardeşim önümüze bakmadan araba sürüyorsunuz.
Bize geliyor, bize geliyor adam.
Bence inelim artık.
Evet arabalar.
Araba, arabayla gidiyor olabilirler mi kanka?
Çarpacağım.
Lan.
Çarpamadım. Kanka mükemmel.
Hayır ya.
Atladı biri.
İndi indi indi. Sağa indi. Sağa indi. Bunlar mecbur iniyor.
Kırık.
Burada buradalar.
Sağ ol.
Arkadaşları da indi.
Tek bu muymuş bounty yani?
Hayır.
Maskesi var oğlum. Bunlar da armor'ı kırık.
Burada burada. İki kişi, iki kişi.
Birinin zırhını kırdım.
Evet.
Oy.
Team wipe galiba.
Demet.
Oğlum Avga var ya, bayıldım bu arada.
Suba Batuhan Suba Batuhan eğer izliyorsa buradan özürlerimizi
Al verdik. <chuckles>
Kır ağzına kanka.
<laughs> Kardeş.
Bunların arabayı ne yaptın, hemen patlattım.
Ayıp lan, terbiyesiz adamlar. Adam izleyicimiz belki bizim.
Batuhan, Tuba Batuhan adamdır yani.
Terbiyesizler.
<chuckles>
Ama karşımıza çıkası sıkar.
Kardeşim özür diliyoruz, yapacak bir şey yok. <laughs>
Suba Batuhan direkt arabadan atlamış lan zaten. O ipler.
Aynen direkt atladı arabadan aynen.
<laughs> Tanıyordu bizi.
O ama arabadan atlaması yanlıştı bence.
Sarılmaya geldi bize kafası.
Bütün arkadaşlarıyla falan ayrıldı böyle. Aynı hoca.
İşte.
Hoca bak.
Ee, adam görünce direkt atlıyor arabadan.
Burada loot vardı bak.
<laughs> Boş
<laughs>
Alo, alo.
zamanın geldi. Nerede?
Bugün bugün hocayı gömme günü.
Mehmet abi.
Aa evet orada vardı.
Hocayı gömme günü.
Buralarda adamlar vardı yani, dikkat.
Neyse bana <unintelligible>
Full full gömeceğim hocayı.
Belki adam değildir, Apo gibidir.
Hayır.
Doğru. <laughs> Doğru dedi.
Burada bırakıyorum gene.
Niye oğlum?
Atladım.
Ha.
Burası.
Kanka adamlar vardı ilerimizde bir yerlerde.
Konuşuyorlar.
U A V'miz var.
Tek yok.
Şuradan alayım ben bir tane.
Paramız var ama.
Niye harcamıyorsun?
Salaksın çünkü.
Hop atıyorum.
on, on milyar.
Aa, önümüzdeler. Önümüzdeler.
Ben hemen self melf bir şey çek.
U A V çekiyorum.
Selam.
Basıyorum yani.
Yusuf self çek. Ha, varmış.
Var.
Abi ben adamlara bakıyorum. Yeşilde biri var.
Şuradan da yukarıdan da geliyorlar.
Hemen oynayalım buraya gelin. Seri.
Gelin abi.
Buradan görüyorum.
Tek kişi zaten.
Sağ sağ.
Yani görünen tek kişi.
Tek kişi.
Tek değil bu. Size yakın.
Tek laser. Yukarıdan geliyorlar ha. üç üç dört kişi, dikkat edin.
Üstümde.
Nerede lan adam? Ha, üstte mi?
Down. Bitirdim.
Helal ki.
Arkadaşlar da geri gidiyordu sanki ya.
Bak burada takılıyor adamlar, ben izliyorum.
Arkadaşlar sağ sola bir yere gidiyor.
Morun durumu ya. Ha, mor bakıyor sniper'la bu arada. Bize bakıyor.
Ben de onlara bakıyorum. Hadi bak.
Bunlar da.
Şurada şurada.
Gördüm. Biri down.
Helal olsun.
Helal lan.
Helalsin.
Kanka oraya bir down'u bitirin.
Zırhına yedi.
Adamları darlayın, bir şey yapın.
Zırhı kırıldı. Öl artık kanka be. İki kere vuruyorum koşan adama ya.
yedi armor'ına bayağı hepsi.
Kaldırdılar ya.
Biri kırık.
Bu fight'ı bitirelim hadi ya.
Güçlerim kırık. Öldü yara var.
Soldan biri sıkıyor onlara. Şuradan biri onlara sıkıyor.
Aynen.
Recon açtılar orada.
Yo yo onlar değil. Recon açanlar daha ileride. Şurada biri var.
Ya nasıl armor ya?
Şurada.
Bak.
R P G atıyor bize göre sağ tarafa.
Daha daha mı ileri?
Bir daha işaretlesene o solu.
Şura şura şuraya.
Sağ sağ lan, sol değil.
Bu ev.
Recon
Bu evin üst katında. Üst katta.
hangi evin lan?
Oğlum adamlar sağa yukarı bakıyor ama.
Turuncu.
Ben geldim bu eve.
Ya nasıl be? Da downlanmadın. Abi ay, atladı atladı bana atladı. Ay.
Bitirdim. Team wipe.
Nereden geçti o R P G?
Team wipe, team wipe, team wipe.
Bak a, abi üstüne gelmiş, downlanmamış ya.
Damage blocker.
Ya
Ha.
Yapma.
of, yukarıdan bir tane safe'e geçmeye çalışıyorum.
Kim vurdu seni?
Geçemeyeceğim ama galiba.
Geliyorum sana doğru.
Gel gel.
Bana gelmeniz lazım kanka bu arada, ben safe'im galiba şurada.
Geliyorum.
Abi Kar doksan sekiz.
Bana da vurdu aman abi. Apo sen arkaya bak.
Baydan direkt aldınız mı beni bir daha?
Kar doksan sekiz gerçekten bu.
O adamlar hala yukarıda rushlamıyorlar.
Bay daha iyi ama sanki. O ilk bay.
Bu bay kötü mü?
Bence kötü, adamları görüyor oğlum direkt.
Nereden geliyor?
Şurada bir sniper'ım olacaktı ki var ya.
U A V basayım mı bir daha bas.
Birini ha, sen mi kaldırdın? Orada var mıydı?
Ben ya.
Parayı harcasana.
Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Nereden?
Nereden geliyor?
Oradan.
Ben buraya inmeyeyim mi?
Burada da biri vardı.
Kanka inin. Alırız ya bunları.
Ya çıldıracağım ya.
Bakıyor hala biri.
Zırhına yedi iyi.
Şuradan da sniper bakıyor.
Nereden?
İki sniper
Hangisi?
Zırhına yine yiyor biraz.
bakıyor ya.
Armor'um yok.
Kırık birinin armor'ı. Biri daha kırık.
Biri downladım şu an.
Body, body shot atsanız alırsınız.
Bakayım.
Ben pushluyorum hafif hafif ya. Bunlar yeter artık.
Şurayı downladım kanka.
Ah. Geldi ya.
Arkadaş ona gidiyor.
Sol var bir de.
Sağdan sağdan pushluyorum ben.
Soldan
Oo evet.
Ee, Apo dönüp paranı harcasana kanka.
Yusuf çıkıyorsun ona, çok uzaksın.
Apo.
O sol bende.
Kanka neye harcayayım parayı? Şu an görmüyorlar beni.
Kilim geldi bu arada benim. Benim kilim geldi yukarıda.
Görmüyorlar beni şu an. Okey.
Bak bak burada helal. Helalsin be. Tam bana sıkıyordu.
Benim yerim iyi şu an.
Yukarıdan kill geldi bana.
Tamam.
Yani orada başka bir grup daha olabilir. Şu arkadaşı direkt konuş.
Şu an önümde kimse yok.
Burası güzel. Bura... Yukarıya çıkabiliriz aslında.
Sağımda biri var.
Şöyle. Bence yukarıya çıkalım. Yukarıdan aşağı ineriz tekrar kolay. Aa bak Yusuf sen.
O para çıktı.
Aynen.
Benim burada biri spotlandı abi.
R P G'lerim
Gene on. Oğlum ne paramız var lan? Gidip harcayalım.
Ben geliyorum ya. Bu ürküttü biraz buradaki adam beni.
Şuradan burayı doldur o zaman.
Harcayalım ya. Bu ne buradaki?
Stopping power.
Bilmiyorum.
Siman.
<laughs> Bu ne? Ne bu?
U A V aldım.
Yeni mi geldi oyuna?
Armor box niye alamıyorum? Param. Ben de yirmi bir K A P'da olunca bende var.
Abi neydi bu haritanın adı neydi ya? Verdansk mıydı? Neydi?
Aynen. Verdansk.
Verdansk'ın bitki örtüsü nedir abi?
Maki.
Tayga. Hadi bakayım.
Ölü Yusuf öyledir abi. Her yerde çiçek gibi maşallah.
<laughs>
Hadi bakayım çok komik espri. Daha de. <chuckles>
Doğru.
Şoförünün dead body.
Doğru söze ne hacet.
Açıyor maşallah. Her adım başına birer, birer tane var yani.
Apo al bir şeyler al.
U A V yere bir tane U A V düştü.
R P G
Self falan al. Self falan al.
Attım parayı. Aldım selfie, aldım selfie.
R P G R P G.
Yusuf Yusuf self alsın.
Önce Yusuf'a self almamız
Yusuf self alsın.
Armor box al.
oğlum helal bir adam.
Armor box.
Yusuf self alsın. Ya Yusuf'a self alıyoruz da boşa gidiyor, sıkıntı orada.
Ha, gene öldü helal.
Vay vay vay.
Boşa gitmesin.
U A V fazla mı?
<unintelligible>
Alsana.
Ben at,
Bastım ben alacağım.
Bende yok alırım ben.
onu attım. Ben ben de bastım. Ah, ben de basmıştım.
Bastın alın. Çok iyi oldu.
Neyse.
Şunu almayacaksınız mı?
Oha lan.
Şunu al.
Almayacaksınız mı?
Bende dolu oğlum.
Şurada adam
Oğlum herkes
Yusuf senin boş değil mi kanka?
var. Alo. Abi tamam şeyi bir salın.
Değil değil. Aldım. Al.
Ben alıyorum o zaman ben alıyorum.
O zaman üçüncü
Abi boşu bir salın, adam iniyor.
Adam geliyor.
Apo sağ, turuncu sağında var Apo.
Şimdi wipe oldu o.
Apo gel.
Abi turuncuya gidelim mi? Turuncuya gidelim mi?
Gel safe oynayalım. Gel gel.
<unintelligible> Lan?
Alan dışı orası.
Çok şey.
Turuncu turuncu alanda değil. Turuncu alanda değil.
Çok kalabalık. Ev mev tutalım bence. Trofimiz var.
Ev tutalım. Çok kalabalık.
Oo.
Kanka alandayız.
Kanka bence var ya şurayı, şurayı falan bak şuraya gelsene de yeşile
Alan içi boş.
Apo gel gel Apo.
girsin.
Geliyorum kanka.
Biri benle de buraya buraya gel gelsin ya da gelsin.
Yanınızdayım.
Yeşile gidelim ya.
İki ev mi tutuyoruz? Aynen iki ev tutalım.
Evet iki ev tutalım.
Ben Talha'ylayım.
Yukarıya çok loot var. Ben de.
Kanka
Biz öldük galiba Yusuf ben.
Cam kim kırdı?
ben buradayım. Ben buradayım.
Oğlum sen Apo'yla gitsene.
Ben Apo'ya gidiyorum.
Geç.
Ee, şuraya bir trup sistemi de koyayım da.
Şey diyeceğim. Ee, R P G atsana Talha. Kaçıncı kez söyleyeceğim?
Ee, yok ki kanka.
Bende üç R P G vardı ya.
Apo geçti benim lootum.
İki de bende var. İki de var bende. Gel atıyorum.
Hı.
Yok direkt geliyor musun? Geldim geldim.
Al kanka.
İyi, idare eder şimdi.
Aramam.
Kanka idare edecek mecbur. Başka yok yani lan.
İdare edemem.
Hadi neyse şimdi.
Ya ne demem.
Yes.
Etsin hadi.
Yukarıya kapanacak bence bu arada.
Alt katta
Bu arada turuncudan arkamızdan adam gelecek. Ben arkaya bakıyorum.
e, şuralar kapışıyor kanka paso.
Şu aynen.
Ben airport tarafına bakıyorum.
Ben de şu taraflara bak.
Ben de bakıyorum da çok uzak ya.
Kim nereye sıktı? Geliyor şuradan biri.
Aynen onu izliyorum da.
Biliyorum onu sıktım da. Oo bak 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 şuraya bak.
üç yüz metre ya.
Bu down'u bitireyim ben.
Kar doksan sekiz burası için çok şey ya.
Oğlum bu ne balık
Warfare için güzel değil.
Solumuz var, solumuz var.
ya kanka?
Sol yukarı. Arka taraf.
İşaret.
Baktığımız yönün arka tarafı var.
Bak şuradalar şurada şurada.
İşaretleyemiyorum çünkü adamı görmedim. Sesini duydum.
Orada var.
Silah sıkıyorlar.
Oh down. Oo.
Uuu. <laughs>
Kafasına vurdum oğlum.
Evet. Tamam hocam.
Helalsin hoca.
<laughs> Sen
Adamsın.
Çok uzak lan, imkansız.
sniper'sın. Vur vur.
üç yüz metre ya harbi güzel yani kafasına vurduysa.
Nasıl üç yüz oğlum?
Kanka iki yüz elliymiş pardon.
Lan iki yüz elli beş.
iki yüz otuz falan.
Öldü o.
Nereye kadar gelecek bunlar?
Kötü bir kill hadi bakayım.
Biri geliyor.
Bak gibi kanka.
Ben bir riko şey bastım.
Helal olsun.
Bir bak. Bak.
Aa, yukarımız var.
Geliyor geliyor.
Yanımız var.
Daha bir kill çektim.
O, o ölür gider. Zırhı kırıldı. Ah.
Bak şuraya bak.
Kanka
Yeşile bak.
Aa bana verdi kili.
Yeşile bak.
Bana verdi lan.
yeşile bakamıyorum ben. Yeşile
Adamlar buraya geliyor.
Ben de bak.
bakamıyorum.
Yeşile bir tek sen bakabiliyorsun lan. Ben aşağıdan geleyim bari de bak.
Oo.
Yanımızdan bir adam daha gelecek.
Armor'ım kalmadı. Bir artı birim kaldı.
Gel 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 gel. üç attım.
sekiz var bende.
Oğlum yirmi k paramız vardı.
O yeşili tutmamız lazım lan bu arada. Yeşil direkt.
Parayı alsana.
Geliyorlar sağdan.
Yanımız.
Nerede? Apo atlama ya.
Damladım. Bitirdim.
Helal.
Açıktaki down Yusuf.
Tamam.
Bunlarda sniper vardı dikkat et.
Bir daha vardı, bir daha vardı.
Etrafa U A V basayım mı?
Koşuyor da.
O açıyı bitirdin mi?
Bas hoca bir görelim.
Bir daha koşuyor.
Geldi şu.
Aa karşı evde.
Yan ev, yan ev, yan ev.
Ha. Oğlum ya.
Şu oy oy oy.
Ah. Haritaya bakıyordum ya.
Arkada var. Arkada yanında biriniz var.
Nereden sıktı? Hangi pencere? Down team wipe down.
Öldü galiba.
Biri yanımızda lan direkt gelmiş.
Helalsin.
Adam gelmiş yanına.
Evet.
Bak bak geliyor, eve geliyor.
Göremiyorum.
Lan haritaya bak.
Tam haritaya bakıyorum görüyorum da adamı göremiyorum.
Atladım ben aşağıya.
Armor neydi?
Yusuf dikkat et.
Armor kırık onun ya. Pushladım.
Yusuf dikkat.
Tamam.
Bitirdim.
Bu arkadan geliyor Apo. Apo arkadan geliyor bizim evin şurada.
Yukarıdan geliyor. Yukarıdan gelen var.
Kapı sesi geldi lan.
Oradan geliyor.
Soldan sıktı biri.
Kapı sesi geldi benim evde.
Burada.
Nerede sniper var.
İçerideler, içerideler, içerideler.
Kaç kişi?
Ay, İkiydi, birini düşürdüm.
Down team wipe down.
Birini düşürdüm.
Gelmen lazım.
Down team wipe.
Self bastım, self bastım.
Sen kaldır kendini.
Kanka şurada bir grup var.
Soldan mı yiyoruz? Ne oluyor?
Aa, biri, biri yeşilde.
Ya niye alanı bize vermezsin kanka?
Alan göremiyorum.
Gördüm adamları da sıkamıyorum.
Kafayı yiyeceğim.
Yeşil kırk bende düştü. Yeşil düştü bu arada.
Birin orada biri bitti.
Yeşilde biri daha var bu arada. Yeşilde biri daha var.
Seni nereden tutuyordum ha?
Görebiliyor musunuz?
Aa, sen mi aldın beni, eyvallah.
He. Şu ağacın orada. Lan işaretleyemedim.
Yeşilde biri daha var yeşilde.
Aynen aynen. Ağacın orada eğilmiş. Görüyorum. Bura, yani çıkarmıyor.
Ben görmüyorum.
Onu downladım.
Oo kafasına down, tamam.
Helalsin.
Bitirdim.
Ben de
Merciless.
Bir kişi kaldı
yukarıda
üç üç grup.
galiba.
birini downladım. Ben de yukarıda birini downladım.
üç grup. üç grup.
Şurası kaldı galiba. Yukarıda var.
dört kişi kaldı.
Yukarıda yukarıda attı. Aa,
Lan.
Yukarıda bir daha. iki grup üç kişi.
aşağıda galiba. Aşağıdalar galiba.
iki kişi adamlar. iki kişi adamlar.
Şurada bire iniyordu galiba. Dur bir saniye.
Gördüm.
Nerede nerede? Beyler dikkat.
Karşısı yolun.
Şurada.
Termite'ladım.
Şuradan domino. Şu arkadan çıktı.
Orada hala. Down bir, down bir.
Zırhı kırık.
Son adam, son adam.
Helalsin. Son adama.
Son adam. Heartbeat'te görünüyor. otuz üç metre ön.
Şeyde galiba ya.
Aa, yok lan burada domino.
Domino'yu işte sen de anladın.
Burada. G G.
G G.
Yeah.
Oh.
Killere bak killere.
Çak.
Rekoru kırdık mı ya bugün?
Zaten kaç oldu ki oğlum?
O kırk sekizi geçtik mi acaba?
on sekiz, on dört daha otuz iki, yedi daha otuz dokuz kill.
Bilmiyorum. otuz dokuz mu? Ah lan. dokuz kill daha alsak ekarte ediyormuşuz en azından.
Ah be.
Ah lan.
Bu iyiydi ya.
Nice.
Bakalım.
Hoca ilk maçı
Güzeldi ya. Yusuf kaç kere öldü?
Bir kere, ya.
<laughs>
Ben dört
Abi.
dört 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 kere öldü Yusuf.
kere dört kere mi ne öldüm sürekli.
dört dört kere öldüm kanka tam.
Ulan hocadan neredeyse iki katı fazla demiş atacağım, aynı kilimiz vardı.
<laughs>
Kardeşim iki bine üç bin iki yüz. Boş yap.
Baba hoca da almış hoca.
Bir de sniper'la dört yüz met-, üç yüz metreden vurdum ya kafadan.
O beşlik.
Hmm.
Beşlik sayılır.
<laughs>
Aramam.
on dört, dokuz, yirmi üç, otuz iki, otuz dokuz.
Aramam.
Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı
Batuhan'a selamlar tekrar.
Batuhan'ı seviyoruz.
ve <laughs> kanala abone olmayı unutmayın. Evet, Batuhan'ı seviyoruz, kusura bakmasın
Kafasına.
Bütün Batuhanlar yoruma yorum yaz.
artık. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.